Avradın bir tanesinin herifi ölmüş. Herkes başsağlığına geliyor. İşte içeride ağıtlar mağıtlar yakılıyor. Ev sahibi da 70 yaşlarında bir dede. Avrada başın sağ olsuna geliyor. Somya ilişiyor az ileri. Avrat da gözüne kestiriyor. Bakıyor zaten avratta gözü var. Avrat dizini vura vura ağlıyor. Benim bu dört çocuğa kim bakacak? Dede diyor ben. Ben diyor. Benim evin geçimini kim sağlayacak? Dede diyor ben. Ben. Benim başımda herif diye kim duracak? Yine bizim dede yine diyor ben. Ben diyor. Benim herifin bir sürü borcu vardı. Aman onları kim ödeyecek diyor dede. Ha orada mı duracaksın diyor dede. Orada mı dur diyor. O da antin kuntin işlerinize dedenizi karıştırmayın diyor. <laughs> Ben öyle işler sevmem diyor. Ben öyle işlerinize karıştırmayın. <laughs> Orada alsın gerisi tamam. <laughs>